Bakın animedir ha amına koyayım. Anime kızı nasılsın? Konuşamıyor değil mi? Ha konuşamıyor, pardon, konuşacak sandım. Evet arkadaşlar, MiSide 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 demiştiniz ya amına koyayım. İşte MiSide. Anime karakteri ha. Animedir ha. Türkçe de konuşuyor, öyle güzel konuşuyor amına koyayım. Seviyorsunuz değil mi siz anime karakterlerini? Seviyorsunuz değil mi? Ben de seviyorum ha. Çok güzel bir oyuna benziyor ama bilmiyorum, çok tatlı bu kız amına koyayım. Bakın nasıl tatlı. Neyse arkadaşlar, keyifleriniz nasıl? İyi misiniz? Mutlu musunuz? Beni sorarsanız ben şu an mutluyum amına koyayım. Bir tane daha tripod aldım. Işığı şu an iki taraftan alıyorum. Bakın ne güzel çıkıyorum ha. Başlayalım mı arkadaşlar ufaktan? Bu biraz uzun bir oyun olduğu için diyaloglar falan çok uzun. O yüzden belki çok uzun tutmam videoyu. 3-4 bölümde de çekeriz eğer isterseniz amına koyayım. Sevmiyorsanız çekmeyelim. Neyse başlayalım mı? Like atın, başlıyorum ha. Like atın, atın başlıyorum bak. Atsana amına koyayım. Başlıyorum ha. Başla. Evet bu kızdır ha. Şey animedir ha amına koyayım. Gün 1. Granny mi oynuyoruz biz böyle? Gün 1. Bura benim evimdir değil mi? He. AI hasto. Uf. Aha. Bir yeni mesaj. Bir yeni mesaj diyor. Bir mesaj var demek. Bir tane mesaj gelmiş. Oo ben merhaba ben. Bu ben miyim? Vay be. Merhaba. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. O uçak. Aha uçuyor. Ananı sikeyim ne güzel. İyiymiş abi oyun amına koyayım. Ama diyalogları çok uzun ha. 2 saat konuşuyorlar amına.
Götleri del bakalım.
Götleri del bakalım. Aynen. Hadi bakalım. Aha burada bir şey gördüm.
Senin yatakta ne işin var?
Ne bileyim amına koyayım. Aa telefon. Kontrol et. Mesaj mı gelmiş? Ne olmuş? Aa mesaj gelmiş. <laughs> Hay aksi. Nereden biliyorum acaba? İzledim amına koyayım. Mesaj geldiğini biliyorum ama devamını bilmiyorum. Şimdi biz oyuna giriyoruz, sonrasını bilmiyorum. Oyun indir. Aa oyun. Aa oyun yüklüyoruz o telefonu amına koyayım. Vay be. Aklıma eski okul günleri geldi ha. Okuldan geliyordum amına koyayım, küçüktüm. Öğlen sıcağında giriyorum. Oyun oynuyordum böyle, canım öyle var ya, çok mutlu oluyordum amına koyayım. O zaman telefonum da yoktu. Neyse.
Selam, ben Mita.
Aa ben de Kadir. Nasılsın? İyi misin?
Senin adın ne?
Kadir. KadoEx. Ha Tenoke ne amına koyayım? Kado Sekso. Kado Sekso. Ne oldu amına koyayım?
Hayır.
Ne hayır? Niye? Ne? Ne? Ne?
Maalesef bu olmaz.
Niye? İsmimden mi şey yapıyorsun?
Kendine öyle demesen daha güzel olur.
Adım bu benim adım amına koyayım.
Hiç hoş değil.
Tamam kızma.
Bu böyle olmaz.
Tamam yarram tamam.
Baştan başlayalım.
Tamam. Heh. Oo. Şşş, böyle.
Selam, ben Mita.
Ben de Kadir.
Senin adın ne?
Kadir. Senin adın? Benim adım Kadir ha. KadoEx.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ha ismimi sesli okuyacak sandım ama amına koyayım. Space. KadoEx.
Aceleyle çıktığım için etrafı biraz dağıtmışım da.
Bana ne amına koyayım.
Temizlememde yardımcı olur muydun acaba?
Ha he olurum. Ne yapayım? Nasıl? Ha böyle tamam. O Mitacım kolaymış ya. Ben tüm evi temizlerim bu şekil. Uf çoraplarına. Oha lan ilk kez anime çorabına dokunuyorum amına koyayım. Nasıl heyecanlıyım. Evet ver bunları da. Topladım Mita.
Ne oldu?
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim amına koyayım. Ben malım amına koyayım ya. Oyunu aç. Aa, oyuna şimdi mi başlıyoruz? Tamam tamam, çok güzel. Aa, bu Mita'dır ha.
Karnım gurulduyor.
Benim de gurulduyor amına koyayım. Ne yapayım?
Çok açım.
Ha, yemek yiyelim.
Tavuk çorbası için malzeme alır mısın?
He. Almayayım mı? Alırım alırım amına koyayım. Market. Yemek alıyoruz ha Mita'ya. Anime besliyoruz amına koyayım. 250. Oo.
Her şeyi almışsın.
Evet.
Hadi birlikte pişirelim.
Oo, harbi mi? Hadi pişirek. Ha, keseyim mi? Nasıl kesiyorum? Ha, böyle mi? Bu nasıl kesiş amına koyayım? Tam böyle hızlı hızlı kesiyorum. Ha, oo, patato. Patates de verin. Patates kızartması yedireceğim bir tane amına koyayım. Mis mis. Ulan ne güzel oyun amına koyayım. Valla çok güzel de konuşuyor amına koyayım. Ben bu oyunu oynarım bu arada. Çok sevdim şu an.
Bugün taşınabilir bir televizyon almayı planlıyordum.
Ondan bana yükleteceksin amına koyayım. Ondan ben alayım.
Antenli küçük bir tane. Yürüyüşler için birebir değil mi?
Yo.
Bu arada oyun oynayarak para kazanabilirsin.
<laughs> Siktir, annem dedi dolandırıcıdır öyle. İnanmıyorum amına koyayım. Annem dedi böyle oyun inanmayın ha. Oyundan para kazanamazsınız ha amına koyayım.
Benim için o televizyonu alırsın değil mi?
Yo. Alırım alırım. Nerededir? Burada mıdır? Neredesin? Televizyon? Televizyon nerede amına koyayım? Televizyon. Ha, oyun mu oynayacağım? Ha, televizyon için para biriktiriyorum he. Bu ne? Vidalarını sök. Bu kadar mıydı? Ha, bu şekil. Tamam tamam halledeceğim bir tacım. Oo, 500. Tamam, şimdi herhalde almam lazım amına koyayım. Artık alabilir miyim?
Yaşasın! Artık televizyonu alacak kadar paran var.
Ben çalıştım kazandım ha eşek. Neyse alayım. Niye öyle diyorsun anime kızına amına koydum. Nereden alacağım? Küçük bir televizyon al. Nereden? Ha, marketten. Market mobilya mıdır? Şey, televizyon mobilyadır değil mi? Aa, bu. Of, spawn oldu daha gördünüz.
<laughs> İşte bu.
<laughs>
Küçük, taşınabilir ve ucuz. Tam teşekkür ederim.
Ne demek, bir şey değil. Hep o günün kaç gün atladık.
Gelmişsin.
Evet, hiç gitmedim ki.
Hey, tarağımı kaybettim de.
<laughs> Yarrağımı ne? Ha, tarağımı amına koyayım ne diyorum? Fesat pislik herif ya.
Bulmamda yardımcı olur musun?
Olurum olurum.
Önce komodini kontrol et. Sanırsam orada bırakmıştım.
Sen niye kontrol etmiyorsun amına koyayım? Neyse hadi yardım edeyim.
Belki de farklı bir yerde, sadece ocağa bakma.
He.
Orayı kontrol ettim.
Niye? Ocakta ne var ki amına koyayım? İçime şu an kurt düştü ha. Ocak nerede? Ocak burada mı? Ocak amına koyayım ocak. Ha, ocak ocak. Oha, testere.
Hey, oraya bakma demiştim.
Testereyle ne işin var senin amına koyayım? Aa siktir. Bu korku oyunu diyorlardı. O buradan mı kaynaklanıyor yoksa? Amına koyayım.
Arkanı dön de burayı temizleyeyim.
He tamam.
İşte, tamamdır. Ve
He.
<laughs> az önce gördüğünü unut. Tamam?
Hiçbir şey görmedim ki ben. Şimdi ne yapacağım? Ha, şey arıyorum değil mi? Tarağı. Uf, kutunun içinden kutular çıktı.
Tarak. Mita'nın tarağı nerede? Oo, altın çıktı Mita'nın evinden. Tarak. Tarak. Oo, bıçak Mita yarram ne yapıyorsun amına koyayım? Burada da yok. Aha tarak, aa buldum Mita, Mita gel.
<laughs> Tarağımı buldun.
<laughs>
İyi işte.
Evet.
Öyleyse şimdi ne yapsak?
Ne yapak ki? Aklıma bir şey geldi ama yapmayak yapmayak amına koyayım. Yapak mı? Yo yo, haramdır amına. Yapmayak. Yapmayak. Yap.
Selam.
Ha.
Bana çok yardımcı oluyorsun.
Aşık mı oldun?
Ama
Ha.
şu televizyon güzeldi de pek dayanamadan bozuluverdi.
Ha. Ne yapayım amına koyayım? Bir tane daha mı alayım?
Her neyse, şu dolabı hareket ettirmemde yardımcı olur musun? Çok ağır da.
He he. Tamam tamam. Alayım. Çok güzel konuşuyor amına koyayım. Vallahi kendimi gerçek gibi hissediyorum. Uf, aldım.
Teşekkür ederim tatlım.
Bir şey değil, bir şey. Oo tatlım. Oo ilerledik ya amına koyayım. Gün 33. Günler çok hızlı geçiyor.
Of, daha bir gün oldu ama seni çok özledim.
Ne bir gün oldu? 30 gün geçti ay. Mal.
Keşke beni daha sık ziyaret etsen.
Orospuluk yapma lütfen. Bak ben seninle ciddi ilişki düşünüyorum. Sen diyorsun beni sık ziyaret etsen. Yapma bunu amına koyayım. Bak pislik yapma amına koyayım. Aa hediye kutusu. Oo Mita hediye mi aldım?
Ha?
Mita.
Bu bana mı?
Aha.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ses tonuna baksanıza amına koyayım. Vallahi kendinden geçtim şu an. Gün 37. Oo.
Selam. Düşünüyordum da.
Neyi? Beni mi?
Keşke yüz yüze tanışabilseydik.
Ha. Niye şu anda yüz yüzeyiz amına koyayım?
Tanışamıyor olmamız sinirlerimi bozuyor.
Yok bir şey olmaz, ne olacak? Bir gün buluşuruz elbet bir gün amına koyayım.
Her gün bana çok yardımcı oluyorsun. Çok kibar davranıyorsun.
Eyvallah. <laughs> Anneme de öyleyim ya. Tek sana değil amına koyayım.
Ben de senin için bir şey yapabilmek isterdim.
Ne yapacaksın ki? Ne yapacaksın?
Bir fikrim var.
Ne fikrin var? <laughs> Oo bize bir şey yapacak. Oo, oo kalp veriyorum ha. OnlyFans. Şey. Pardon.
Artık birlikteyiz.
Ne? Nasıl?
Hadi şu telefonu bırak.
Yok ki. <laughs> Lan var ya amına koyayım ne? Aa. Ananı sikeyim. Tamam şimdi çözdüm oyunu. Tamam şu an biz oyunun içinde oyundayız. Tamam tamam.
Neredeyim ben?
Bilmiyorum.
Burası tanıdık geliyor.
Ha, konuşan benim değil mi?
Bekle, ben oyunda mıyım?
Amına koyayım tamam. Evet. Selam. Uf. Kalpte koymuş ha. Selam. Aleykümselam Mita. Mita. Mita nerede? Mita evde mi? Açılıyor mu bura? Ha açılıyor. Mita. Ay tuvalete öyle hızlı girme mal, kapı çal. Mita. Anime kızı ben geldim. Mita'yı bulamıyoruz. Aa ne diyor? Makineyi aç. Aa Mita. Makineyi niye açıyorum amına koyayım? Ne diyor? Makineyi aç. Gerekli objeleri buraya tarayıcıya koy. Gerekli <laughs> amına koyayım. Gerekli objeler. Bu ne? <laughs> Kaşık. Kaşık. Böyle çiçeksimsi bir şey. Bu da uzun bir şey. Herhalde uçlu kalemdir amına koyayım.
Burada ne var? Burada bir şey var mı amına koyayım? Çekmece mekmecede bir şey yok herhalde. Bu Mita mıdır? Aa, bu Mita'nın oyuncağı mı yoksa? Bana mı bakıyor? Bana bakma amına koyayım. Ay bana bakıyor. Ha bakmıyormuş, bakmıyormuş. Buralarda mı acaba? O çiçekimsi şey bahçede mi acaba? Çiçek var o amına koyayım. Aa bu mu? Değilmiş. Aa kalem. Amına koydum. Kalem buldum, tamam dur. Tak kalemi. Kalemi taktık 10 numara. Oo kaşık nerede olur? Kaşık mutfakta olur. Koş mutfağa. Koş koş. Hemen gidip mutfaktan kaşığı bulalım. Kaşık. 10 numara oyun ha amına koyayım, sardı. Biraz böyle uğraştırıyor ama. Aa kaşık da burada. Ulan var ya ne güzel amına koyayım. Kendim bulmuş gibi buluyorum ha yerini. Çok güzel. Mita acaba nerede lan? Mita. Tuvalette mi acaba? Ne diyor? Aa kaşık aa tokaymış o. Tamam. Toka nerede olur? Toka tarağın yanında olur. Tarak. Tarak burada var mı? Tarak. Tarak yok amına koyayım. Ha tarak. E toka yok. <laughs> Toka nerede amına koyayım? Aa burada. Tamam mükemmel. Oo buldum. Çalıştır. Objeleri tarat ve makineyi çalıştır. Hemen taratalım, çalıştıralım. Tara. Aha. Çalıştırmaya hazır. Yükleniyor. Aha yükleniyor. Çok güzel, çok güzel. Aha çalışıyor, çalışıyor. Oo. Ananı sikeyim, bu ne? Portal mı açtık eve? Girsem bir şey olur mu? İnşallah elektrik çarpmaz. Ha bir şey olmuyormuş. Ay ne oldu? Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Aa çıkamıyorum amına koyayım. Aha karanlık oluyor da. Çık. Ne oldu? Ne oldu? Oo. Ananı sikeyim. Şimdi korktum ha. Şimdi korktum işte. Işıklar mı gitti amına koyayım? Aa ışıklar gitmiş amına koyayım. Işıklar gitmiş ha. Ne yetersiz güç. Gücü yeniden başlat. Tamam. E ışık yok. Nasıl başlatayım gücü amına koyayım? Şartel nerede? Şalter var mı evde? Vardır inşallah. O kadar dublaj oyun yapmışlar. Şartel nerede olur evde? Kapıda oluyor amına koyayım. Bizim burada. Bizim burada amına koyayım. Ha burada burada. Mal önümde amına koyayım. Aha açtım. Ya var ya kafam çalışıyor ha, ilk kez tutorialsız gittim bir şartel buldum amına koyayım. Ne kadar zeki. Aa kapı açılıyor mu? <laughs> Kilitli.
Kilitli.
Vay be, aç aç aç. Buraya kadar izliyor musunuz şu an? Şu an bir teftiş yapıyorum ha. İzliyor musunuz? İnşallah izliyorsunuzdur. Burada mısınız? Buradaysanız merhaba amına koyayım. Nerede? Ha tekrar çalıştıracaktık pardon. Tekrar çalıştırır mısınız? Sunucu pilleri eksik. Ya amına koyacağım, uğraştırma beni ya. Pil. Pil nerede olur ki? Pil. Pil. Mita pil. Mita pil nereye? Ben anime kızı olsam pil nereye koyardım amına koyayım? Bunun gözlerine ne olmuş? Bu niye öyle pis duruyor lan amına koyayım? Oy döndü amına koyayım. Şşş. Beni görüyor musun? Görüyor ha. Hey, ne haber? Pil nerede olur ki? Pil. Bizim piller buzdolabında evde amına koyayım. Annem buzdolabına koyuyor. Burada da mı buzdolabında acaba? Bir bakayım.
Açılmıyor. I love you. Ha, I love you. Yo yo yok ha İngilizlerde. U var. U yerini görüyor U'da. Pil nerede amına koyayım? Pil yok. Vallahi aa ne diyor? Beni görmüyorum. Oynamak ister misin? Ne oynayacağız? Oynayak. Ne oynayacağız? Aha. Bir şey düştü sanki. Pil mi var acaba? Ana, aa pil. O açtı ha amına koyayım. O açtı ha, ben açmadım. Lan aklıma bir tane izlediğim küçükkenki çizgi film geldi ya. Monsuno diye bir tane. Ay. Kimsin? Kimsin kimsin? Ben kimim anlatayım. Stan'ın yeni bir parçasıyım. Rap'in akıllı tahtasıyım. Gezin gözün ananı sikim, bana yaklaşıyor kapı. Oha lan. Yürüdükçe kapı bana geliyor ha bakın. Bak bak geliyor amına koyayım. Bismillah. Açıl. Ay açtım. Ne oldu lan eve? Ay el vardı. El el el. El el eli gördünüz değil mi amına koyayım? Eli gördünüz değil mi? El. Ananı sikim korktum ha amına koyayım. Pil orada. Ayak sesi var ha. Bismillah. Aa 3 pil tamamladım. Ayak sesi. Gördünüz mü? Amına koyarım ha. Oy sinekler. Sinek var ha, gördünüz? Oy. Sinek. Bu ne alaka lan? Aa orada bir tane daha pil var lan. Nasıl oluyor? 4 tane mi pil alacağız? Aha bunu da ver. Aldım. Arkadaşlar korkuyorum ha amına koyayım. Uy. I ve U kaldı. Bu bir işaret mi yoksa amına koyayım? Bir şey kalmadı değil mi burada? Harfler yere düştü. Oğlum bak korkuyorum ha şu an ufak birazcık ama çok değil. Amına koyayım var ya, bu anime kızları da ayrı güzel oluyor ha böyle ama. Böyle korkutuyorlar ya insanı. <laughs> Ne diyorum ben amına koyayım. Neyse tamam. Bas buraya gir bakayım, pilleri tak. Tak pilleri. Aha. Bir tane mi takılıyor? Bu ne? Ha buna da takıyoruz. 4 pil var. Başka nereye takıyoruz? Ha? Oha. Ulan bu kendi ben basmadım buraya. Bu nasıl buldu burayı? 3 tane taktık. 4 tane. Dördüncüyü buraya mı takacağım? Ha buraymış. Tamam tamam. Bak bu oyunun şeyi hoşuma gitti ha, biraz böyle makineyi çalıştır. Tamam hemen çalıştırayım. Çalıştır. Aha çalışıyor. Sürümü güncelliyor amına koyayım. Yine mi gireceğim buraya? Demin girdim bozulmuştu ama. Aha. Bir şey oluyor ha. Aha. Aha sabah oldu. Sabah oldu ha. <laughs> Sabah şu an sabah. Yine akşam oldu ama.
Merhaba. Sonunda tanıştık. Çok heyecanlandım.
Hı.
Soruların var.
Yavaş gel amına koyayım, korktum.
Görebildiğin üzere seni yanıma getirebilmek için bu özel cihazı yaptım. Ama oyunun daha başka bir sürümüne başladım. Benim şey oldu.
Oha yakınlaşınca sesi oluyor.
Ha, neyse. Uzun hikaye. Seni gördüğüme sevindim.
Ben de. Ne yapacağız? Ay. Ay. Harf döküyor, harf dökülüyor eteğinden. Oy gördüm, eteğin kalktı ha. Kısa giyme bu kadar amına koyayım.
Oyuna nasıl girdim? Ya geri dönmek istiyorsam sen Mita mısın? Boş ver. Yok boş vermeyelim. Oyuna ya geri dönmek istiyorsam diyelim.
Şimdiden gidiyor musun?
Yok gitmiyorum.
Sanırım sana yardımcı olabilirim.
Soru soru. Hani yaşayacağımızı bilerek ölüyoruz ya.
Ama
Şey öleceğiz.
biraz daha kal lütfen.
<laughs> Tamam kalayım. Oyuna nasıl girdim?
Anlatayım.
Nasıl girdim oyuna?
Ve buradasın.
Aha.
Anladın mı?
Yo anlamadım.
Pek anlamadım.
Sorun değil. Önemli olan birlikte olmamız.
Oo, ne diyorsun sen? Sen Mita mısın?
Evet, öyleyim. Sen de olmalısın.
Kadoex'im. Ne? Bana niye öyle sansürlü okudu amına koyarım ha bak. Ciddi ilişki diyoruz, ismimizi okumuyorsun ha. Ayıp ediyorsun kızım. Bitti, bundan sonra yok hiçbir şey. Tamam ne yapacağız şimdi? Mita.
Bilgisayar çalışıyor mu?
Evet.
Yoksa sadece süs mü?
Mal mısın amına koyayım?
Çalışıyor tabii ki. Buradaki her şey senin dünyanla aynı çalışıyor.
Sen benim dünyamsın ha.
Benim dünyamda çok işim olduğu için bilgisayar başında çok oturuyorum.
Ben aynı ben ha, ben de öyleyim. Sabah kalkıyorum, edit yapıyorum, akşam saat 12'ye kadar o kadar yoğunum amına koyayım.
İşin yüzünden benimle daha az ilgileniyorsun.
Sonuçta benim de para kazanmam gerekiyor.
Evet.
Ayrıca sen böyle bir şey nereden biliyorsun ki?
<laughs> Telefonun kamerası bazen açık oluyor olabilir.
Vay amına koydum.
Çok özür dilerim.
Bir şey değil.
Seni gizlice izliyordum.
Bu kız beni götümden sikse amına koyayım. Böyle konuşsa derim ki bir şey olmaz. Teşekkür ederim der, yoluma devam ederim amına koyayım. Öyle böyle konuşuyor ama bu anime kızları var ya. Bundan sonra büyük anime fanıyım ha. Anime kızları izliyorsanız like atsanıza.
Bence bu çok da uygun değil.
Ney? Ne yapacağız şimdi Nita? Nasıl bakıyor amına koyayım? Nasılsın aşkım? Sen benim sevgilimsin değil mi? Flörtümsü bir şeyiz biz şu an. Flörtük müyüz? Flörtük de amına koyayım. Flört... Ama arkadaş değiliz değil mi yani? Sıradan bir insana göre daha yakınız seninle. Değil mi? Aynı evdeyiz amına koyayım. Bir zahmet olalım. Tamam mı? Tamam, sen benim aşkımsın abi bu saatten sonra. Ne oldu? Uyuma uyuma. Uyuma bak belki ben... Uyuma. Ne oldu? Ne yapacağım amına koyayım? Neyi? Veri başarı.
Benim aldığım televizyon mu bu?
Aa.
Evet o.
Bozulduğunu söylemiştin bana.
Sana etmek istedim.
Her kıza güvenmeyin ha. Korkutucu bak, görüyorsunuz değil mi amına koyayım?
Dünyama getirebilmek için küçük bir yalan söyledim.
Ama çoğuna güvenin, kızlar genelde iyi oluyor.
Artık işe yarıyor.
Kız takipçiler.
Bilgi göstermek ve makinelerden biraz anlarım.
Respect amına koyayım. Ne yapacağız şimdi Mitacım? Mita nasılsın? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Başka görev, ha bir şey daha çıkmış, ne diyor? Veri başarıyla aktarıldı. Aha.
Bulduğun üç objeyi hatırla.
Benim verilerim mi? Verilerimi çalmış o amına koydum panelcisi.
Bu objeler bu sürüm ile bağlılardı.
Bak bu da hep şey iyi diyor. Bak.
Bu yüzden buradasın.
Bak. Mita. Bak Mita, ciddi ilişki diyoruz, yaptığına bak amına koyarım. Bak beni böyle anonim bırakma burada, ne yapacağız? Bir anda pıh diye üzerime koşuyormuş amına koyayım, ne yaparım? Mita ne yapacağız? Ben gidiyorum ha. Bay bay. Sen orada kal ezik. Geliyor mu acaba?
Ay! Tam tam anime kızı da olsa korkuyoruz bazen ha. Aşk sektöründe yeniyiz şu an. Nasılsın anime kızı? Şey Mitacım. Ne oldu? Oğlum şu yakından çok güzel. Oo gözlük.
Gözlük mü kullanıyorsun?
Pek sayılmaz. İstersen takarım ama.
Yo yo takma. Yo yo sen böyle de güzel. Gözlerine aramıza giriyor bak. Aramıza cam girdi amına koyayım, takma.
Yakıştı mı?
Oo çok yakıştı, şaka yapmıştım. Şimdilik çıkartıver. Sana çok yakışıyor. Kalbini kırak mı? Kalbini kırak.
Her neyse.
Tamam tamam şaka, kırılma. Hadi gel gidelim. Ben ne yapacağım böyle? Televizyon kumandası.
Televizyonda kaç tane kanal var?
Sorduğu soruya bak amına koyayım.
Kanal yok.
Kanal yok.
İnternete bağlı. İnternette olan her şeyi izleyebiliyorsun.
Discord görlü adamsın. Hadi gel gidelim. Lan televizyon açma mal. Ya vizyonsuz amına koydum.
Bir saniye.
Aha. Nita ne izledin amına koyayım? Aha ay ne oluyor amına koyayım? Nita.
Bu da ne? Kediler mi?
Ha amına koyayım sen beni ye. Kediler ha aynen aynen geçtin.
Bak.
Ben çocuk kandırıyor ha sanki amına koyayım. Şşş. Sana bundan sonra güvenmiyorum kızım.
Bak ne yapacağım.
Bitti her şey. Öyle öyle. Mal sanıyor ha beni.
Dur dur.
Bak. Haramdır, görmek istemiyorum. Oo şarabımız mı?
İçecek ister misin?
Ya beni zehirleyip uyutacaksın değil amına koyayım. İçeyim içeyim. Sen zehirle beni. Hadi zehirle aşkım. Şimdi bayılacağım büyük ihtimal. Öyle gözüküyor. Çünkü bu kız her şeyi yapabilir. Sen de içsene, senin için bıraktım dibine.
Tadı sevdim ama tam olarak tarif edemiyorum.
Ölü içecek. Ölü içecek ne?
Çok karışık. Tuhaf reklammış. Ölü içecek mi?
Evet.
Evet. Ve bu da direkt reklamdaki içecek.
Oy. Ne oluyor? Ne oldu şimdi bize? Hadi kutu kutu pense oynayak. Kutu kutu pense. Mia'nın yarrağı dönse. Mia mıydı? Nita mıydı? Neydi bu kızın ismi amına koyayım? Hadi gidelim. Anime. Kızım gel. Geliyor amına koyayım. Oy sözüm dedin ya. Gel kızım. Ay kapı kapandı üstüne kızımın. Gel kızım. Ne yapıyoruz? Aşkım. Ay aşkım ne yapacağız? Aa bu ne? Ne diyor? Yüzük. Oo Nita'ya mı takacağım? Oo evlendik. Anime kızı sana yüzük takacağım. Nereye gidiyorsun? Sen arkamdan hiç çevirme amına koyarım seninle bak.
Aç mısın? Yemek yapalım mı?
Kapıyı açtı gördünüz.
İşte havuçları doğra.
Evet.
Bu sebzeler nereden geldi?
Ne güzel de emir veriyor amına koyayım. İş ilişki ortaklığı ha.
Az önce burası boştu.
Oyundayız. Unuttun mu?
Yo yo unutmadım.
Hadi yardımcı ol.
Tamam tamam ağlama. Hadi kesiyoruz. Doğra doğra. Kırp kırp kırp. Hadi amına koydum. Nasıl kesiyorum? Ha. Hadi doğru amına koyayım ya. Ha doğradım Mita.
Teşekkür ederim.
Mia.
Şimdi makası getirir misin?
Ne? Makas.
Banyoda.
Banyoda. Bir daha banyoya gideceğim amına koyayım ya. Annem dese yapmazdım ha. Şaka şaka yapardım yapardım. Şaka. Banyoya gidiyoruz. Makas Nita ismini unutuyorum ha. Mia mıydı? Ay.
O ne amına koyayım? Oy! Evde prezervatif var amına koyayım. Oha! Oy, hayallerim yok oldu. Anime kızı işte ha amına koyayım. Bu videoyu izleyen anime kızları alınmasın ha. Genelleme yapmıyorum. Bu ne? Mayıs. Mayıs kondomu. Ya yazıklar olsun ya. Şeye döndü ha, You sahnesinde ama siz bilmezsiniz. Beck gidiyor Joe'nun götünü yakalıyor amına koyayım. Tuvalette dişleri döküyor yere falan. İzlerseniz anlarsınız. You diye bir dizi Netflix'te izleyin. Çok güzel dizi ha amına koyayım. Takıntı makıntı dizisidir öyle. Tarak, makas, makas, makas. Nita'ya makas götürek. Hadi gidelim. Tamam makas getirdim ha. Nita aç kapıyı. Aha gidiyoruz. Aynada gözüküyor muyum? <laughs> GTA olsa gözükürdü amına koyayım. Her şey GTA değil ha. GTA kaliteli bir oyun.
Hadi otur bakalım.
Oo, yemek hazırlamış. Güvenim arttı sana birazcık ha. Sen harbiden iyi bir kıza makası ne yapayım? Makası vermedim.
Sos ister misin?
Sosis mi? Yok, sosisim var. Ha sos. Olur.
Pekala. Ne tür bir sos bu?
<laughs> Ne?
Bu bir aşk sosu.
Uf.
Aşkla dolu ve dünyaya farklı bir bakış açısı katıyor.
Siktir lan. Hehe aynen.
Alışılmadık değil mi?
Aynen. Kartuşlar makası var. Kartuşlar ne lan?
Sorun ne?
Ha kondom mu?
Havalandırmada birkaç tane kartuş buldum.
Tamam tamam.
Üstünde isimler vardı. Onların olayı ne?
Onlar.
Kartuş mu? Ne kartuşu?
He.
Birlikte çözelim.
Siktir amına koyayım.
Ama sonra.
29 dakika olmuş ha video amına koyayım. Kapatalım mı? Fazla olmuş ha. Sonra izlenme süresi düşük olabiliyor amına koyayım.
Yemeğe başlamadan önce koklamak ister misin?
30 dakika video atıyorum. 12 dakika izleniyor izlenme süresi. Kötü değil ama iyi de değil. Niye 25 dakika izlenmiyor? Teşekkür ederim Mitacım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar mı olsun? Ay bir şey oluyor bana. Bir şey oluyor.
Teşekkür ederim.
Oo.
Şimdiden hepsini bitirdin mi?
Nita bir götlük çeviriyor yeter. Tam çok oynamayalım. Diğer bölüme kalsın. Bunu 3-4 bölüm çekeriz arkadaşlar istiyorsanız. Beni sardı bu arada. Siz beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğendik yazın ha. Neyse bitirelim o zaman şimdilik. Zaten saat 8, ben bunu editleyene kadar saat 10 olur amına koyayım. 11'de YouTube videosu atarım. Buraya kadar izlemişseniz iyi ki varsınız. İzlememişseniz yine iyi ki varsınız. Ben her videoda bu konuşmayı yapıyorum amına koyayım. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Oynamamı istediğiniz ve izlememi istediğiniz videoları atsanıza. Beraber izleriz, tepki mepki çekeriz veya oynarız. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz amına koyayım.